Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Süper bir oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. En son Kaplumbağa Köyü'nde ayıları kurtarmaya çalışırken kurtaramamıştık. Ama bu sefer kurtaracağız arkadaşlar ayıların hepsini. O zaman yavaştan videoya geçeceğiz ama dışarıda aşırı bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Niye yazlık giydim de söyleyeyim. Evin içi çok sıcak olduğu için, petekler açık olduğu için ben de tişört giydim. Neyse. Geçelim bir an önce videomuza ve ayılarımızı kurtaralım. Kurtaralım ayılarımızı ya. Niye kurtaramıyormuşuz? Başlıyoruz. Oynamaya başlamak için bir kayıt seç diyor. Kayıt A, kayıt B, kayıt C. Bakayım şöyle. Boy farkı olarak bunu seçelim. Başla diyeyim. Baştan mı başlıyoruz? Neyse bir şey olmaz. Baştan da başlayabiliriz. O zaman buraları geçiyorum. Geç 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 buraları. Hepsini geçiyorum arkadaşlar. Geç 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 geç. Geç abicim geç, hepsini geçin. Geç yani ya, yeter. Biz burada niye uyuyoruz ki ya? Niye başa aldığını da söyleyeyim mi? Çünkü ayıları daha kurtarmadık. Başka bölüme geçmedik diye baştan alıyor. Hızlı bir şekilde gidip ayıları kurtaralım. Benim niye iki canım var ya? Can toplayamıyor muyuz? Allah'ım bir can toplayamadığımız var. Aa! Aa, ben neden gidip bilmiyorum acaba? Beni bırak. Ha, böyle gidiyormuşuz. Ne lan? Ha. Buraya gel. B ile atış. Okey. Hoppa hoppa. Ne diyor? Ha, tamam. Bekleyelim ya. Bir dakika, niye beklemiyoruz ki? Ay biraz bekleyelim. Ha, buradan mı atlıyor? Ablacığım ben geçemiyorum ki. Bence bekleyeceğiz. Uzun atlama, hareket et sonra kaldır, B sonra. Olmadı be. He, bekliyoruz. Okey. Buradan tırmanıyoruz, çıkıyoruz. Sonra buradan dönelim. Geç geç, evet. Hah, can aldık Allah şükür. Bir alta B'ye bas. A, B'ye bas. A'ya bas. A'ya bas. Evet. Şimdi Ben direkt bodozlama giriyorum artık. Tamam canım, ben biliyorum yeri. <laughs> Bugün hepsini oynayacağız. Biz önce bir gidek de ayıları kurtarak ya. Şimdi ben buradan bir atlayayım. Şimdi Kaplumbağa Köyü neresi? Kaplumbağa Köyü. Ama ben yeri de unuttum ya. <laughs> Yer neresiydi? Bak. Kaplumbağa Köyü şurası galiba. Evet. Burası. Git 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 git. Kaplumbağalarla her şeyi dövüşeceğiz arkadaşlar. Bekliyoruz. Ay reklam reklam hemen. Atladık geldik. Ya ben biliyorum kaplumbağaları. Oh my god. Görüşürüz. Burada bunu şey yapıyorduk. B'ye basıyoruz. Bunlar çıkıyor arkadaşlar. Gidelim gidelim gidelim. Allah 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 Allah. Nerede o saflar? Gel lan buraya. Allah. Al. Canım sana da kırabiliyorsun. Evet. Şimdi buraya çık gidiyoruz. Aa, düştüm. Gel canım. Gel. Oh. Bilgin mi? Ben ne yapayım bilgini arkadaş? Bilgini ne yapayım ben? Dur. Nereye çıkacağız? Ha, buraya. Abi burası zor ya. Parkur yapacağım. Ayı kurtarma görevi. Ba. <gasps> Ya düşüyorum. Çok zor be. Çok zor. Ben kendimi de kadrajda göstermeye çalışıyorum. Evet. Gözümden yaş geliyor. Neden? Buraya geçmem lazım. Ay düşeceğim. Bir. Evet. Çok hafif. Buraya atla. Sonra kırmızıya. Sonra cama şimdi. Evet. Canım sana bak. Sonra buraya, evet. Nerede o? Gel bakayım be şapşal. Evet. Arı var. Arı gel. Aa! <laughs> Burayı biliyorum. Şimdi burası bir tık zor. Şimdi dur, yeşili abi direkt yeşile git, kapat, tamam mı? Maviyi de kapat. Maviyi de kapat. Abi dur.
Dur şimdi. B'yi kapat. Burayı da kapat. Ben şurada bekleyeyim. Şimdi şuna bas. Şimdi bekle. Bekle. Ha, dur. Bas sen. Şimdi o B'yi değiştir. Şimdi buraya geç. Sonra buraya gel. Aa, olmadı. Niye olmadı be? Bir dakika şimdi. Önce yeşili yapalım. Tamam mı? Bir dakika. Yeşil buraya yaparsak o geldiğinde yeşili kapatsak. Ha tamam, anladım ben şimdi. Dur. Buna bassak. Bas şimdi yeşile bas. Hay, zorlaştı iyice. Şimdi 2 dakika şurayı indirmemiz lazım. Bas canım sonra. Aa, çıldıracağım şimdi, dur. Ya burayı şurayı kapat önce. Bir burayı da bir kapat. Şurayı da bir kapat. Sen gel şimdi. B'yi buraya aç. Burayı şey yap. Geriliyorum. Bir dakika şimdi gerilmemek üzere. Şimdi burayı kapat. Kapat kapat kapat. Abi direkt oradan nasıl gidebilir ya? Aşırı zor. Bir dakika. <laughs> Mantığı çözelim bir dakika. Şimdi dur, burayı kapatsak. Sonra kırmızıdan buraya gelsin. Burayı kapatsak. Sonra bu buraya gelip buraya hemen hızlıca maviye bassak alırız. Tamam, çözdüm. Şimdi burayı böyle yapalım. Burayı da böyle çıkartalım. Ekle şimdi. Şimdi bak. Burayı kapat. Burayı aç. Niye anca açıyoruz ki? Bir dakika. Şimdi burayı kapat. Bu böyle. Burayı kapatalım. Şimdi B'yi kapat, hızlı bir şekilde geri açacağım. Tamam mı? Şimdi dur. <gasps> Dur. Şimdi maviyi aç. Hayır. Kırmızıyı açmamışız. Daha ne ki? Bir daha yapıyoruz. Bir dakika. Aynı şeyi bir daha yapıyoruz. Şimdi buraya bas. Buraya bas. Gel B'ye, buraya bas. Hadi. Aldım. Aldım. Tamam, gelin çıkalım şimdi buradan. Ayıcığım gel seni kurtarayım şöyle bir. Gel canım.
Birinci ayıyı kurtardık sonunda. Devam. Evet, ayıyı kurtardık. Şimdi gidiyoruz. Bu sefer nereye gideceğiz acaba? Ay ben atlayamam. <laughs> Altın alalım bari. Yani şimdi ikinci ayı da burada arkadaşlar. Şimdi burada onu kurtarmaya çalışacağım. Ay ben buradan nasıl parkur yapayım? Bir dakika, buradan bir kurtulalım. Kurtulalım. Şimdi buraya nasıl gidebiliriz? Ay biz yanlış yaptık sanki ama. Şimdi dur buradan. Bir dakika, büyükleri atlamam gerek. Hayır olmadı. Bir dakika. Bir dakika dur, şunun peşinden atlamaya çalışacağım. Abi dur. Ay çok dönüyor. Bir dakika şimdi. Ha, şimdi dur. Önüme gelen ilk şeye atlamam gerek. Ya ama zor ya. Burası çok zor. Şimdi bir dakika yapacağım. Buraya atladıysa. Ha. Aa, geçti. Bir dakika. Kamera gitti bir dakika. Dur. Gel buraya. Gel buraya, atlayacağım sana. Çok mu atlıyorum ben acaba? Bir dakika. Ha, şimdi. Hemen gidiyor ya. Hemen gidiyor. Bir dakika sana atlayacağım. Oh, gerildim. Arkadaşlar anahtarı biz zor zor bir şekilde aldım. Orası çok zor. Şimdi ayıyı kurtarıyoruz. Yes! İkinci ayımızı da kurtardık. Şimdi sıra üçüncü ayıya geçelim. Hadi bakalım. Üçüncü aydan. Arkadaşlar şimdi üçüncü aya geçeceğiz. Üçüncü ay nerede acaba? Can bay bay. Bir yerden kurtulalım artık. Bir dakika. Şimdi biz nereye atlamamız gerekiyor? Bizim şöyle bir köşeye, aynen buraya atlamamız gerek. Karşıya geçeceğiz. Merhaba. <laughs> Merhaba. O ses neydi be? Aa. Kaplumbağa mı geliyor be? Ay bura zor. Nerede o salak? Ha ben kaplumbağa maplumbağa görmüyorum ki.
Oha iki tane lan çüş. Oha biraz zor. Ay biraz zor. Allah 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 Allah, can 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 al can. Buraya tırmanacağız şimdi. Oha bu ne? <laughs> Bu ne lan? Nasıl gideceğim ben? Abi çok zor. Canım gider. Allah gitti, bir canım olsun. Yapacak bir şey yok. Abu. Gel lan buraya. Atamıyorum bir dakika. Can yok mu abi ya? Dur. Direkt vuralım. Aldık. Ama can yok ya. Benim canım bitecek. Ha şurada varmış. Kendi kendime yatlanıyorum. Karşıya nasıl geçeceğim? Arı nerede? Gel arı. Arı gel arı. Bacım gitsin. Aa şurada bir can var. Nerede o? Gel. Al. Al lan al. Öl ya. Git ya. Aa, dur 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 dur. Şuraya. Ne parkur tamam. Dur seni nasıl kurtarabiliriz dedim. Şuraya çıkacağım. Buraya çıkacağım. B'ye basılı tutup aşağı indireceğim bunu. Gel. Gel canım, seninle parkur yapalım şuradan. Aa dur bunu alayım. Gel buraya. Ne bırakıyor ya? He, almayacağız. Tamam, okey okey. Anahtarı aldık. Gidiyoruz şimdi, seni kurtarıyoruz. Kurtardık. Üçüncü son olarak son ayımızda kurtardığımızda bu köyden ayrılmak istiyorum. Bu köyden gideceğiz arkadaşlar. Şimdi dördüncü ayım. Dördüncü ayın neredeydi? Yani şimdi okla gösterdiği yere gideceğiz arkadaşlar. Nereye çıkacağız lan? Buradan çıkılmaz ki. Lan burada yine. Git lan git. Gidin ya. Ha, üç ayı kurtardık. Git şimdi gidiyoruz diğerlere. Ne bu?
Canımız var. İşte kuyunun içine giriliyor. Atladık. Ne oldu be? Aa! Kaplumbağa golemi. Baren diyor ki Beri, yani dördüncü ayımız bu arkadaşlar. Bu arada onu kurtarmamız gerekiyor. Baren diyor ki beni kurtarmaya geldin. Dikkatli ol. Kaplumbağa golem çok tehlikelidir diyor. Size saldırdığında saldırılardan kaçının ve karşılık vermeden önce tükenmesini bekleyiniz. Ayrıca tavandan düşen taşlara ve taşlara dikkat et. Sana inanıyorum Baren. Aa, bizim siz Baren'miş. Dikkat et, sana saldırıyor diyor. Allah! Git vur, git vur, git vur, git vur, git vur, git vur. Kaç, kaç, kaç! Canım gidiyor, canım. Koş, koş Elif, koş Elif, koş, koş Elif, koş Elif. Allah, gitti benim bir can daha. Gidiyor. Game over. Ah! Ayı köyüne geri döndü. Yeniden doğ diyor. Yeniden doğalım. Arkadaşlar başarmışız, kurtarmışız. Zaten iki kere vurdum. Öldüm sonra zaten orada yine can alıp bir kere daha öldürdük. Başardın, harika iş. Anahtarı alıp beni kurtarmak için buraya gelebilirsin diyor. Bu arada bugün erken saatlerde kardeşini burada gördüm. Peki görünmüyordu. Umarım onu bulursun diyor. Benim kardeşim mi kayıp? Kardeşimiz mi kayıp? Kardeşinin burada ne aradığını merak ediyorum. Onu bir süredir görmedim. Belki de kış uykusuna yatmıştır. Onu Kar Vadisi'nde aramalıyız. Buradan sonraki varış noktası orası diyor. Okey. Güzel türlü. Gel seni ben bir kurtarayım da. Ya be git be. Allah. Kurtardık. Bu kadar bir şeydi Ayı köyüne geri dönüp başka bölgelerde ayı arayabiliriz diyor. Daha sonra Kaplumbağa köyüne geri döneceğiz diyor. Ha, gidip bir şey geri Kaplumbağa köyüne dönecekmişiz arkadaşlar. Niye öyle bir şey yapıyoruz onu da anlamış değilim. Nereden gideceğiz be? Aa, biz nereden geldik yukarı? Aa. Ha, burada çıkış var. Exit. Exit. Dur, nereden gideceğiz? Aa, ben yeri de unuttum abi bu arada. Ha, ana yere gideceğim.
Abi ne arıyorsunuz lan burada? Neden? Allah geliyorlar. Ay salak gibi şimdi buradan geri mi gideceğim ben ya? Of. Hayır. Dur. Abi buralar çok zor. Ya bir git kaplumbağa, ne arıyorsun sen ya? Geri dönüyoruz. Hoppa. Geri geldik. Başa dönüyorum. Gidiyorum şu an arkadaşlar köye doğru. Aa, niye gidemiyoruz be? Aa, neden gidemiyorum? Ayı köyüne geri dönmek istediğinizde emin misin? Emin misiniz diyor. Geri geldik arkadaşlar. Kilidi açtın. Kar Vadisi. Kar Vadisi. Buradan gidelim artık. Kaplumbağa köyünü sevmedim. Aa, onun yeri nerede be? Kar Vadisi. Onu nerede alabilirim? Burada değil. Abi Kar Vadisi nerede be? Bacım. B. Sen benim kahramanımsın Baren. Sen olmasaydın ben hala kafesin içinde tıkılmış olurdum. Canım bir şey değil. Bir şey değil. Bir şey değil de. Oğlum köy nerede ya? Şimdi burası şey. Neydi? Burası değil bir kere. Orası da değil. Abi bizim yukarı mı çıkmamız lazım? Bir dakika şöyle bir gidelim. Dur şimdi. Ha şurası galiba. Bir dakika gideyim. Ben niye gideyim? Ben niye yürüyemiyorum be? Ay aman burada yer var arkadaşlar. Biz ne uğraşıyoruz? Ben nasıl gidiyorum baksanıza. Kar Vadisi. Kar Vadisi. Kar Vadisi'ne geldik. Burada oynasak mı bıraksak mı? Oynayalım bence ya. Neyse gidelim. Hadi gidelim. Kar Vadisi'ne gidelim. Kar Vadisi'ne gidelim ve bizi götürsünler. Nereye gidiyorsak. Allah'ım yine.
Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Diyor ki Stişka. Arılar Kar Vadisi'ne de saldırmış diyor. Ya yeter, ne saldırması? Burada yaşayan bazı penguenler ve ren geyikleri henüz zehirlenmemiş. Çevre hakkında bilgi toplamak için onlarla konuşun diyor. Okey. Kar altındaki donmuş canavar. Oo, burası çok zor. Kar altındaki donmuş canavarlara dikkat edin. Onları rahatsız etmemek için düzlüklerde kalın diyor. Anladım. Kara basmayacağız. Onun üstündeki şeylerde. Ama bizim kara basmamız gereken yer var ki ama. Çok zor ya. Abi bir de o orada kilitli. Ben nasıl kurtarayım? <laughs> Çok zor. Bir dakika. Neyse. Diyor ki 3 ayı kurtardığımızda bura açılacakmış. Gece vakti çığlıkların buradan geldiği söylenir diyor. Yani arkadaşlar hani önceki bölümde oynamıştık ya Kaplumbağa Köyü'nde. 3 ayı kurtardığımızda burası açılacak. Burada da kar canavarıyla savaşacağız galiba. Ondan sonra burası da bitecek. Burası da bitecek. Abi ben niye ortadayım? Ha, ortada değilmişim, pardon. Merhabalar. Rengeyi kralı ile karşılaşırsanız onu yok etmek için yüksek bir yer bulun ve kafasına doğru atlayın diyor. Okey. Dur başkalarıyla da konuşalım. Burada bir ayımız var, penguenimiz var. Biz buna da konuşalım. Bulmacaları severim ve vadiden aşağıya doğru uzanan odundan bir şey yaptım diyor. Okey. Hepsiyle konuşayım da bari bir ipucu falan. Bu duvara arkamdan tırmanabilirsin. Bu yol dağın tepesine giden bir kısaltmadır diyor. Canım senle konuşmadım. Bir senle de konuşalım. Nehrin sonunda bir asansör var. Ama asansörü çalıştırmak için öncelikle dağa tırmanmanız gerek diyor. Okey. Üstte bir tane penguen vardı. Abi dur. Rahat dur. Rahat dur. Sakin. Ha, bu küçük penguen. Başka penguenler var mı? Aa, burada var bir tane minik. Bu köyün yaşlıları bölgede bir koca ayakın yaşadığını söylüyor. Olamaz. Sonunda koca ayakla mı savaşacağım? Hadi Kar Vadisi'nde oynayalım. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi dur, önce nereye gideceğiz bir ona bakayım da. Ha, önce o solucan gibi şeylerin olduğu bölgeye mi gideceğiz?
Bir dakika şöyle bir dolanayım, belki bir şey bulurum. He, arkadaşlar bakın 3 şeyi açınca burası açılacak. O 3 ayı kurtarınca. Yok abi ben buraya en son gelirim ya. O ne be? Ay bu ne? Bura ne ya burayı? Kereste fabrikasının makineleri hasar görmüş. Bu testereleri durdurmak olanaksız diyor. Ben dur önce bir gideyim başka... Dur şu iki ayı kurtarayım da en son bu solucan yerine geliriz. O ne be, o ses ne? Aa buradan gideceğiz herhalde. Allah. Bunlar mı? Ay bunlara mı yakalanmayalım? Bence de 3 canımız var falan yani. Hiç uğraşamam. Abi oraya nasıl atlayacağım şimdi? Abi buradan yukarıya doğru çıkacağız şimdi. Evet. Geldim. Vur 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 vur. Abi vur vur. Canım gitti ya. Can var mı buralarda? O ne ya? Sandık. Abi bunu yenilme. Koş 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 koş. Abi aşağıda da var. Ay burada can yok. Şaka mı? 2 canım var. Bir dakika. Allah belanı versin senin. Gel buraya. Git buradan. Abi canım az ya. Aa burada. Nasıl yapacağım şimdi, bir dakika. Şimdi gidip burada vursam, ondan sonra canı alsam mantıken. Ondan sonra benim <clears throat> yukarı çıkmam gerekiyor. Abi çok zor. Yakalanmamam lazım. Hadi bismillah. Şu canı al. Benim can toplamam gerekiyor. Abi gitme. Git lan. Git abi git. Nerede o öbürü de? Burada başka can yok değil mi benim? Dur bekle. Dur bekle. Bence de bekleyelim. Kar topu insin. Oo gitti can. Abi bunu da alırsam. Aa öldük. Burası çok zor bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar geçtim. Geçtim orayı. Şimdi merhaba, selam canım. Al bakalım sen de. Ha, bir geyiğimiz eksikti. Gel bakayım. Al. Al, al. Evet.
O ne lan? Aa, bu ne? Allah belanı versin. Ya of ya, yine attı beni aşağı. Geri mi gideceğiz şimdi ya? Allah'tan hepsini öldürdüm. Şaka de, hayır. Hayır ya. Abi şaka mısın ya? Ben o kadar geçtim o bölgeyi. Neyse, bir daha yapacağım. Sakin ol Elif. Ben bir yapıp geleyim. Arkadaşlar bunu da kurtardık. Sürdür dedim. Bu bitti. Tamam, okey. Benim bir canım var. Öldük. Öldük. Arkadaşlar en iyisi ne yapalım biliyor musunuz? Ben bu bölümü bir sonraki bölümde oynayalım diyorum. O yüzden videomu beğenip abone olmayı, hemen durun bekleyin. Abone olup like atmayı, bize destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın diyorum.